Selamlar millet, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de içerik fikri bulamadım. Bu yüzden ChatGPT'ye sordum ve bana şöyle bir fikir sundu. Clash Royale'de yapabileceğim çok farklı bir içerik fikri sunar mısın?
Tabii, işte çok farklı ve eğlenceli bir içerik fikri. Kart açıklamalarına göre oynuyorum. Bu formatta Clash Royale kartların resmi açıklamalarına tamamen bağlı kalarak oynuyorsun. Yani kartları oyunun sunduğu tanımlara göre mantıklı bir şekilde kullanmak zorundasın.
Pekala, bana bunun için bir deste hazırlar mısın?
Tabii, kart açıklamalarına göre oynuyorum. Formatına uygun özel bir deste hazırlıyorum. Her kartın açıklamasına tam olarak uyman gerekecek.
Prens. Prens'in kuralı, Prens hızlanmadan saldırıya gidemez. Hızlandığında ilk gördüğün birime vurmak zorundasın. Domuz binicisi. Eğer rakip sahaya bina koymazsa domuz binicisi oynayamazsın. Yani dümdüz köprüden domuz binicisi atamayacağız. Mega Şövalye. Mega Şövalye'nin kuralı ise boş alana oynayamazsın. Mutlaka sahada bir düşman birimi varken kullanmalısın. Pekala. Buz Goleminin kuralı ise sadece savunmada kullanabilirsin. Çünkü açıklamada saldırı hakkında hiçbir şey yazmıyor. Çok mantıklı. Cadı. Cadının kuralı ise cadıyı oynadıktan sonra iskeletler çıkana kadar büyü kullanamazsın. Okey. Top arabasının kuralı ise eğer düşman kulesine ulaşırsa başka kart oynayamazsın. Çünkü artık sabit duruyor. Çok mantıklı, tamam. Alev topu. Alev topunun kuralı ise eğer büyük birime atarsan geri savuramayacağı bir birime, yani örnek veriyorum dev, kraliyet devi tarzı bir birime attıktan sonra 10 saniye boyunca kart oynayamazsın. Tamam, buna da okeyim. Klon büyüsü. Tek bir birim varken kullanamazsın. Sadece çok sayıda birim sahadayken oynayabilirsin. Okey, tamam, çok mantıklı. Bu deste hem zorlu... Dur. Burayı yanlış sesle okuduk.
Bu deste hem zorlu hem de komik olacak. İzleyiciler nasıl çıkacak bu işin içinden diye merakla izler.
Tabii efendim.
Bunu kayda aldığında izleyicilere her kartın kurallarını açıklayarak başlaman videoyu daha eğlenceli hale getirebilir.
Biraz acele eder misin?
Tamam. ChatGPT'nin dediklerini zaten gördünüz ve hepsini okudum. Videonun girişi ayrı bir uzun oldu. Bunun için özür dilerim. O zaman desteği yapıp hemen maça geçelim. Evet, desteği yapıp geldim. Şimdi uğraşsa bu kadar kötü, bu kadar büyük iksirli bir deste yapamaz gibi geldi. Şimdi kuralları unutabileceğim için bir yandan da ekranda olacak. O yüzden onları da şey yapmam gerekiyor, okumam gerekiyor. Yani bazı yerlerde konuşmayabilirim. Oraları mazur görün. Bu arada videonun editi çok uzun sürecek. O yüzden <laughs> video beğenirseniz çok hoşuma gider şu an şimdiden haberiniz olsun. Şimdi elimize gelen kartlara bakarsak alev topunun büyük geriye savuramayacağı kartlar oynayamıyoruz. Mesela bunu alev topu atamıyorum ama top arabası atabilirim. Biraz geç oldu konuşurken. Tamam, top arabasının kuralı neydi? Top arabası eğer rakip kulenin altında ölürse top arabasına ne yapamıyorduk? Ha, kart kullanamıyoruz. Tamam, mesela şuraya da mesela buz golemi atabilirim. Çünkü savunma olarak kullanıyorum şu an buz golemini. Mantıklı baktığımız zaman.
Cadı oynadıktan sonra iskelet çıkarana kadar büyü kullanamıyorum. Tamam, şöyle bir cadı oynayabilirim o zaman. Hiç problem olmaz. Çok geriden oynadım cadıyı. Aşırı geriden oynadım. Oo, bu arada buna Mega Şövalye atabiliyorduk değil mi? Aynen. Bir birim olması gerekiyor Mega Şövalye'yi kullanmam için. Mesela şu an burayı Mega Şövalye tek başına klonlayamam. Buraya binici de atamam. Ama top arabası savunma moduna geçtiğinde mesela şu şekildeyken binici kullanabiliyorum. Prensinde hızlanmada saldırıya gidemez. Hızlanmadan saldırıya gidemez diyor. Yani şu şekilde saldırıya gidemiyor. Buradan atmam lazım. Hızlanması gerekiyor. Şu an böyle kafama göre binici atamıyorum. O zaman prens atalım. Tamam. Abi yarasalara prens atacağım hiç aklıma gelmezdi ya. Gerçi yarasalara buradan da ne atabilirim? O da meçhul ama. Tamam. Top arabası atalım. Domuz geliyor. Buz golemini savunmada kullanabiliyorduk. Alev topu atamıyorum ya. Adam havan oynuyor. Nasıl bir anti deste? İnanılmaz. Bak böyle buz golemi de atamıyorum. Savunma yapabiliyor çünkü sadece buz golemi. Şu an hiçbir şey kullanamıyorum. Tamam. Buz golemini şöyle atalım. Savunma yapıyor sonuç olarak. Evet, bence yaptı. Savunma yaptı diyebiliriz bence. Şu alev topu çok riskli bak. Atarsam boşa 10 saniye boyunca kart kullanamayacağım. Cadı attım. Mesela yaşlı cadıyı buradan atarsa falan Mega Şövalye atamıyorum önüne. Aa, havan orada aslında. Binici kullanabilirdik havan bitmeye yakın. Bir dakika. Cadıyı geri püskürtebiliyor. Tek yedi sayılır mı? Ama bu benim problemim değil. Cadı tek yedi. Ben ne yapayım? Geri püskürtebiliyor yani normal şartlar altında. Şimdi havaya bakacak hiçbir şeyim yok. İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. Buz golemi savunmaya. Cadı. Adamda yaşlı cadı da var. Fena fena <laughs> antileniyorum şu an. Fena antileniyorum. Buraya Mega Şövalye atabiliyorum. Aa, çok erken attım. Çok erken attım. Çok erken attım. Burada geriye savurabileceği bir sürü şey var. Yoktu. 10 saniye. Uzatmaya girene kadar birlik atamam. Yaşlı cadı ölmese vardı da. Hadi. Hadi. Tamam. Tamam. Cezamızı <laughs> çektik. Şöyle buz golemi. Lan saldırı yapamıyoruz ki ya. ChatGPT yapacağım deste batsın. Havan koy. Hadi ortaya bir yere havan koy. Hadi. Hadi. Şöyle geriden prens attım. Hızlanacak o atağa giderken. Hadi. Yaşlı cadı alev topu. Ya geriye savurmuyor ama bence yaşlı cadının levelinden kaynaklı o. Benim problemim değil gibi geldi. Prens harikasın oğlum. Çok iyisin. Lan koy havan koy. Havan koy artık. Buz golemi savunmaya. Top arabası. Top arabası rakip kulenin altında ölmesi gerekiyor. Cadı. Burayı kullanmayabilirim.
İki birlik var burada. Güzel, güzel klon. Güzel klon. Topar. Aa, biniciyi çok kötü kullandım. Yanlış kullandım biniciyi. Cezası var mı? Oynayamazsın diyor sadece. Bir cezası yok gibi geldi. Tamam. Tamam. Ceza vermemiş binici. İyi ki kartları yanlış kullandığımda bir cezaları yok. Yaşlı cadı. Onu yapma oğlum. Onu yapma oğlum. Onu yapma oğlum. Onu yapma işte. Onu yapma. Her şeyi yap. Onu yapma be kanka. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bak şu an binici kullanabiliyorum. Savunmaya gidiyor. Hayır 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 hayır, oyun bitecek, oyun bitecek. Ya abi böyle bir deste olamaz ama ya. Böyle bir deste olamaz. Ne yapacağım ki adama karşı? Gene bence iyi damage attığımızı düşünüyorum. Bu arada turnuva modunda oynuyoruz. Kartların levellerinin olabilmesi açısından. Gerçi sanırım hepsi max zaten bende de. Yine de turnuva modunda daha zevkli olabileceğini düşündüğüm için turnuva modunda açmaya karar verdim. Bu arada tek evrim oynuyoruz. Onu da fark ettiniz değil mi? ChatGPT'nin de... Abi rezillik ya. Vallahi rezillik ya. Şimdi başlangıçta direkt binici atamıyoruz. O zaman geriden cadı ve prens kombosuyla başlayabiliriz. Sonrasında bunları da kullanırız. Ne attı? Buz ruhu attı. Tamam, bu taraftan bir iskelet fıçısı görebiliriz gibi geldi. Madenci okey. Ya buz ruhu kuleye vursa ne, vurmasa ne? Tamam bak şimdi. Prensi biraz daha geriden atabilirdik. Hızlanıyor çünkü. Bir kule dikti. Kule dikti. Domuz binicisi geliyor. Domuz binicisi görme kuleyi. Oğlum görme kuleyi be. Görme kuleyi be. Tamam. Kule de düşmedi ki. <clears throat> Şimdi havadan inerken damage atması gerekiyor. Yani aslında damage atması zorunlu değil tabii ki de. O yüzden atak için madencisi var. Bak çok iyi bir koz. Mega Şövalye'yi madenci atacağız, tamam mı? Mega Şövalye'yi madenci attıktan sonra arkasına cadı ile birlikte destek vereceğiz. Şu şekil. Bak. Bir birliğe değil. Herhangi bir kural ihlali yapmadık. Şu ana kadar yaptığımız tek kural ihlali alev topu ve domuz binicisi oldu. Çünkü top arabası ta düşmeden atmıştık domuz binicisini. Bu adam bu arada çok fena anti ya. Yani büyü kullanabilsek rahatça anti olmayacak da. Gizli testi elinden çıkardı aslında. Şöyle bir klonlu molonlu bir atak mı yapsak? Hazır korumalar geliyorken buz golemini atabilirdik ya. Oo. Tamam, bence güzel aldık zehirini. Prens atağa gidiyor. Oo, top arabası çok iyi vurdu. Top arabası çok iyi vurdu. Şövalye buz golemi atacağım. Buz golemini de şöyle atacağım. Madenci gelirse diye. Gerek yoktu buz golemine. Ama yine de elimden çıkarmak istedim. Hani birlik dönsün. Buz golemi elimizde durmasın. Gizli teste koysa da şuraya bir binici bıraksam.
Çok güzel. Buz golemi? Buz golemi! What was that? Oo, çok iyisin oğlum. Şuraya bir şövalye bırak lan. Hadi lan. Lan bırak şuraya bir şövalye bırak. Bir şey bırak şuraya bir. Hadi lan. Ya yapacağın iş bassın ya. Aha mega şövalye. Oo! Ah be, yemedi. Yemedi. Zehiri de var ki. Madenci zehir oynuyor. Dostum şu şövalye atağını biraz daha erken yapsan. Neyse, binici gayet güzel bir şekilde kuleye vurdu. Tamam, güzel güzel madenci tahmini. Güzel madenci tahmini yaptık. Mega şövalyeyi elimizden çıkaramıyoruz. Prensi de öyle tek giderken klonlayamayacağız. Destelerin sinerjisi de yok. Onu fark ettiniz değil mi? Şöyle alev top atacağım. Kuleye vursun. Çok mantıklı oldu. Bir madenci tahmini daha. Çok iyi. 10 numara oldu. 10 numara madenci tahmini yaptık. Şöyle binici bak. Kule tam düşmeye yakın atıyorum ki biniciyi direkt kuleye doğru yürüsün diyecektim. Yürümedi. Okey. Şimdi buraya cadı bırakalım. Birazdan top arabası rakip kuleye doğru gidip düşerse birlik kullanamayacağız. Bunu unutuyoruz bak. Böyle bir olay da vardı. Aha. Çok iyi. Top arabası. Madenci gelecek. Mega şövalyeyi bekletiyorum. Arkaya attı be. Ah be. Koy gizli teste koy. 10 numara adamsın. 10 numara adamsın. Buraya cadı. Top arabası rakip kulenin altında değil. Tamam. O yüzden problem yok. Zehri buraya kullanmak zorunda kaldı. Aa, prens. Yani bu oyun kurallarına aykırı ama prensin atak yapmasını engelleyemem yani. Bu benim elimde olan bir şey değil. Özür dilerim. <laughs> Savunma bak. Buz golemi savunma için. Yedi. Güzel. Madencinin onu yemesi iyi oldu. Şöyle binici. Tamamen gizli testi deaktif etmesi için binici. Bu arada rakibin iksir oranı da düşük olduğu için ben buraya ne yaparsam yapayım bizi bozuyor. Gördüğünüz gibi şey koyuyor sürekli. Gizli teste koyuyor. Fakat şöyle bir klon. Ne klonlandı orada? Yani top arabaları düşmesi benim problemim değil. Kuleye atamıyorum. Şeyi kuleye atamıyorum. Alev topunu kuleye atamıyorum. Kazanabilirdik. Hayır. Yine de kazanacağız mı? 2, 1. <laughs> Çok iyi bir an. Çok iyi. Ne aldı kuleyi hiç görmedim bu arada. Hemen bir onu izleyelim. Hemen onu bir izleyelim.
Evet, hafiften ileri doğru sardım. Burada değil. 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 Hah, burada, burada, burada. İskelet o kadar vurdum deme bana. Obo! Helal lan sana. Helal oğlum lan sana. Küçükleri helal lan sana. Küçükleri diye YouTube kanalı açılabilirmiş lan bu arada. Güzel şey fikri ha. Kanal isim fikri. Değerlendirebilirsiniz. Hemen bir maça daha girelim. Yiğit. Yiğit. Acaba Yiğit falan mı ismi? İyi ki cadıya madıya böyle egzantrik şeyler vermedi. Hani Mega Şövalye'yi sadece birliğe atarsın tarzında. Cadı açılışı yapıyoruz. Mesela bu tek yiyor. Bunu atamıyorum. Korumalar tek yemiyor. Korumaları atabiliyorum. Mega neydi onun ismi? Şövalye. Normal şövalye. O prensi kötü attık. Ceza olarak 5 saniye atmayacağım. 25'e kadar. Kendim uydurdum şu an. Prensi yanlış attığım için tamamen. Tamam. Rakibin kart atmasını beklersek bence çok zarara gireriz. O yüzden geriden bir top arabasıyla açılış yapıyorum. Ama kullanabileceğim hiçbir şey yok elimde. Top arabası bomboş gidecek. Bina koy. Lütfen bina koy. Lütfen bina koy. Golem attıysan inanılmazsın. Neden de golem atarsın ki top arabasına? Savunma için. Chat. Savunma için. Bak o kadar geriden attım ki savunma için yani. Buraya Mega Şövalye'yi koyacağız. Oo. Bak bunu geri püskürtebiliyor. Bunu geri püskürtebiliyor. Şöyle bir alev topu köprüden hani bir şey atar yer belki diye de. Golem düş de ejderhaya dönsün topçu. Dönmedi ya. Ya yapma onu be. Onu yapma be oğlum. Lan nefret ediyorum, adam burada bile şey kullanıyor. Evrimli elektro ejderha kullanıyor. Rakip bina kullandı. Binici direkt binaya gitmiyor. Bir dakika tekrar okuyayım. Eğer rakip sahaya bina koymazsa domuz binicisi oynayamazsın. Oynayabilirim. Rakip sahaya diyor bak. Rakip sahaya. Ortaya mortaya domuz binicisi görüyor görmüyor hiç önemli değil. Lan keşke koymasaydım ya. <laughs> Gittik ana kuleyi açtık. <laughs> Yapma oğlum onu ya. Ters atak. Mecburi ters atak. Mecburi ters atak bu. Bu tamamıyla mecburi bir ters ataktı.
Top arabası. Ters atak bize patlayacak bu arada. Ters atak fena bize patlayacak. Ben size söyleyeyim. O adam orada. Oh. Çok güzel, tamam. Eğer tek yemeleri benim problemim değil. Sonuç olarak elektro ejderhayı geriye itebiliyor diyecektim. Ya bir de kasırga oynuyorsun. Atma kasırgayı. Eziksin. Yemin ediyorum eziksin. Başka hiçbir şey değilsin bak. Şunu oynayan bak, şu elektro ejderha artı kasırga kombosunu oynayan ezik değilse hiçbir şey bilmiyorum bak. Ya ailesi tarafından sevilmemiş olabilirsin. Bu benim problemim değil dostum. Ailen tarafından sevilip sevilmemem benim problemim değil. Bu oyunda evrimli elektro ejderha oynayabileceğin anlamına gelmiyor tamamen. Dostum yanlış değerlendiriyorsun hayatı. Hayatı yanlış değerlendiriyorsun. Böyle bir şey değil. Hayat böyle bir şey değil. Emoji atıyor. Çok belli. Çok aşırı bir şekilde belliydi dostum. Bu adamın ailesi tarafından sevilmediği aşırı derece belliydi. Nasıl anladığımı gördünüz zaten. Evrimli elektro ejderha kullanmasından olayı çözdük. Tamam. Bu maçı geçiyorum. Bu maçı tamamen <laughs> oynanmamış sayıyorum. Yani gerçekten. İksir golemi oynasa, iksir golemiyle evrimli elektro ejderhayı oynasa bu kadar rahatsız etmezdi. Ama onda da kasırga var gerçi değil mi? Doğru. Onda da kasırga var. Edebilirdi yani, evet. Klonu çok az kullandık. Ama klonu kullanabileceğim bir deste değil. Nasıl kullanayım klonu? Savunma için. Buz golemini savunma için attım. <laughs> 2-3 bloklar belki damage vuramaz diye attım da. Çok işe yaramadı gibi. Geri itmiyor ki. Geriye püskürtmüyor yani. Bunu böyle kullanamayacağız gibi duruyor. Cadı iskelet çıkarsın. Klonlasam mı cadıyı? Yok, öldü ya. Çok hızlı öldü. Niye öyle hızlı öldü? Top arabası. Goblinstein'da Mega Şövalye atarsak güzel bir atak çıkarabiliriz. Çok iksir harcamış olacağız ama bence kurtarır. Klon. <laughs> Çok mantıklı mı burayı klonlamam bilmiyorum ama. Dur dur dur. <laughs> Oo neyse, helal lan size. Geriye püskürtecek. Tek yemeyecek. Geriye püskürtecek. Aynen öyle. 10 numara oldu. 10 numara oldu. Vallahi 10 numara oldu. Hadi top arabası. Top arabası rakip sahanın içinde düşeceği için tamamen yok olana kadar kart kullanamıyorum. Çok da gerek yok gibi zaten. Helal lan sana. İlk defa bu kadar rahat kule aldığımızı söyleyebilirim. Şimdi Goblinstein. O artı. O Buz golem onları öldürür mü? Göreceğiz. Çok iyi be. Vallahi 10 numara adamsın buz golem ha. Domuz binicisini şöyle kullanabiliriz. Çünkü top var. Tamam. Çok güzel. Bir tane vuramazsın değil mi? Vursa vursa tam bağırmaya hazırlandım, böyle ağzımı açmıştım. Ama vurmadı. <laughs> Sağdan binici göreceğiz. Evet. Biliyordum zaten.
Güzel. Tek başına atağa gidebilirsin ya bence. Alev topunu ben Goblinstein'e bekletiyorum. Hadi oğlum. Ya nereden attı Goblinstein? Yok, ikisine birlikte yemezdi ya. İmkanı yok. İzledim bu arada sadece, fark ettiniz mi? Oradaki fight'ı izledim yani. Niye bir şey atmadım bilmiyorum. Yaklaş yaklaş. Evrimli fişekçi yaklaş. Vurdun ona. Çok iyisin ve kulübe de yok. Yani kulübe neden yok? Evrimli fişekçiye mega şövalye atacağım. Oy, 10 numara atak. <laughs> Savunma için buz golemi bak, savunma. Savunma baba. Mega şövalyeyi savunuyorum. Hiç yanlış anlaşılmaz. Şeyi kullanamadık ama. Domuz binisini kullanamadık. Bir top daha koyar mısın? Serisinden. Prens hızlanacak. O çok iyi koydu da kaçırdık. 3 taş çekebilir miyim diye düşündüm de izin vermedi. İzin vermedi. Pekala dostum. Evet. 4-5 maç mı attık? 1 win, 2 lose var. 3, 4. maçta bu evet. 4 maç attık. Bence çok zevkli oldu. Ben çok eğlendim. Bu tarz videolar ChatGPT'ye sorarak güzel şeyler yapabiliriz gibi geliyor. O zaman kanala 1 milyon abone yolunda destek olmak istiyorsanız abone olmanız beni çok mutlu eder. Eğer videoda hoşunuza gittiyse videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.